Dünyada obezite nedeniyle en sık kullanılan tedavi yöntemlerin başında da mide balonu uygulamaları gelmekte. Bunların son zamanlarda kullanımı en sık kullanılan yöntem ise Allurion Mide Programı. Peki bu Allurion Mide Programı nedir? Anestezi gerektirmeden, endoskopi gerektirmeden poliklinik şartlarında yaptığımız bir işlemdir. Antibiyotik büyüklüğündeki bir kapsülü poliklinikte bir yudum suyla hastalarımıza içirip daha sonra yaklaşık 500-550 cc'lik sıvıyla şişirdiğimiz mide balonudur. Midede açıldığında, içini şişirdiğimizde gördüğümüz şekildedir. Yaklaşık etkisi midede kalıcılık süresi 4 aydır. 4 ay sonra ise vücudan emilerek tamamen uzaklaştırılmakta. Çıkarmak için de herhangi bir endoskopik yönteme gerek duyulmamaktadır. Kullanım oranına bakıldığında bir uygulamada kilonun %20'si, bir yıl içinde iki defa uygulandığında ise kilonun %40'ını vermektedir. Hastalarımıza mide balonunun yanında bir adet akıllı kol saati ve bu kol saatine entegre olabilen bir tartı vermekteyiz. Buradaki amaç kol saati ile tartı entegre olduğunda haftada 3 defa hastalarımızda ölçülen kiloları sistem üzerinden bize ulaşmakta ve hastanın kilo verme sürecini yakından takip etmekteyiz.